Bu kedi, ev sahibi bayram ziyaretine gittiği sırada eve girip beşiğin içinde doğum yaptı. Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşıran aile, dünyaya gelecek bebekleri için hazırladıkları beşikte yavrulayan anne kedinin yavrularını büyütüp başka bir yere taşıyıncaya kadar beşiğe dokunmama kararı aldı.
Biz misafirliğe gitmiştik. Ev hava alsın diye eşim pencereyi açık bırakmış. Kedi de köşede elek biraz zayıf kalmış herhalde. Oradan yırtmış. Doğumu geldiği için aranıyordu zaten, birkaç gündür bahçede dolanıyordu. Nereye yapsam diye. Beşiği görünce sağ olsun gelip beşiğe yavrulamış. Allah'tan kanepelere falan yavrulamamış. Geldik gördük, iki tanesini yavrulamıştı. İki yavrusu vardı geldiğimizde. Biz geldikten sonra üçüncüye başladı. Daha sonra biz çıktık tabii, rahat bıraktık. Kapıyı falan kapatmıştık. Sonra geldik, dördüncüyü yavrulamış. Bu şekilde dört kişilik bir ailesi oldu. Kendisi yavrularını buradan götürene kadar biz karışmayacağız. Suyunu vereceğiz. Yemeğini vereceğiz, bırakacağız. Bu beşik bizim çocuğumuzun beşiğiydi. Kardeşi olacak. Onun için hazırlık yapıyoruz. O yüzden burada duruyor beşiği. Gelen misafirlerimizin bebeği olduğunda onlar yatırıyorlar. O yüzden beşik burada duruyordu yani. Biz bir tane bebek bekliyorduk. Dört tane yavrumuz oldu. Böylece bir de bu var, beş. Bir tane de yolda altı olacak inşallah.